O da bayağı etkili zaten bize.
<chuckles> O Eray'ı etkiliyor biraz.
Ben tatilde bol bol Galatasaray taraftarından ne linç yedim be.
Bak, yapma.
Amına koyayım ya.
Vallahi ha, üf.
Ya vallahi billahi amına koyayım.
Güzel linç yedin abi, afiyet olsun.
Galatasaray taraftarların canı sıkıldı. Bir de gal- mali bir şey beraberliği bana yordular. Ya ulan tek kötü bir şey demedim, ağzımdan tek kötü bir şey çıkmadı. Lan iyi konuştum, iyi konuştum ya. Vallahi billahi iyi konuştum. Bak attığım tweet'i size söylüyorum. Şimdi bugün yayınlarda kura çekimleri ıvırlar zıvırlar olduğunda buradaki chatteki Galatasaraylı kardeşlerimiz ne diyordu? Abi Bayern eski Bayern değil, sikeriz. Puan alma şansımız var. Manchester'ı zaten siktik abi. Falan. Ya konuşmana Kopenhag'ın zaten içeride dışarıda amına koyduk. Konuşma buydu. Ben de şunu beyan ettim. Dedim ki kardeşim bak burası dedim Şampiyonlar Ligi. Hani Bayern'di öyle sikeriz. İşte United'ın amına koruz cart curt. Bak dedim puanı ve e, mağlup olmak üzeresin. Kaybetmek üzeresin dedim. Yani bu olay dedim Galatasaray taraftarının ayağını yere daha sağlam basmasına vesile olur. Bunda kötü bir şey var mı?
Yok abi, haklısın.
Bence yok.
Gelen tepkileri söylüyorum size. Sen git yayın yap. Git şive komedisi yap. Git ona buna küfür et. on bir yaşındakilere yayın yap. Ve ananın amı ne alakası var ya? Lan ne alakası var amına koyayım? Ya hocam bir şey söyleyeceğim. Sen git yayınını yap. Şu ıı, mantığı bir türlü anlayamıyorum ben. Amına koyayım, manav olsaydım git meyve sebze mi sat diyecektiniz. Yani şoför olsaydım veya çöpçü olsaydım siktir git çöpünü topla. Öğretmen olsaydım siktir git dersini vermedi. Orospu çocukları, herkesin bir mesleği yok mu ya bu hayatta? Ya mal mısınız oğlum amına koyayım?
Yaş olayı yalan, ben on ikiyim.
Bak adam gördün mü on iki yaşındaymış. Ya ben bu mantığı anlamıyorum ya. Ya bir de ben şeyi anlamıyorum. İşte git on yaşındaki çocukları eğlendir. Be amına kodumun çocuğu. Ben bu işi on sene önce başladım. Beni adam anasının amında izlemeye başlasa eğer bugün yine on yaşında olur.
A M K yine moralini bozdun abi, hatırlatıp yarrak vardı.
Yani böyle bir şey mümkün mü lan? La böyle bir şey mümkün mü amına koydum mu çocuğu? Yani ya samimi söylüyorum, anasının amında beni ultrasonla izliyor olsaydı. Yani Allah belanızı vermesin ya. Git on yaşındaki çocuklar car çurt ya. Mal mısınız amına koyayım ya? Ya arg- argüman yok, argüman yok, argüman yok.
Onlar da insan. Onlar da insan.
Çıldırıyor. Bana şey demiş mesela işte ee, sen git kendi kulübün on bir senedir Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor. Ya amına koydum kulübüm gidemiyor da bu amını sikeyim, evde egzem var çok şükür Şampiyonlar Ligi izleyebiliyorum benim takımım katılmasa da yani.
<chuckles>
At Ataberk abinin ilk yayınları attım gündelikte.
At bakayım. Komik değilse ananı sikeriz ama.
Komik değilse harbi. Ya orospu çocuğu.
<chuckles> Komik.
Merhabalar.
<laughs>